Herkes yere yatsın.
Ateş! Hop bu gitti. Hop bu da gitti ve hop bu da gitti.
Dikkat edin.
Oh kolum.
Yardım edin lütfen. Lütfen o geliyor. Yardım edin.
Ha, benden kaçamazsın.
Hayır bırak beni. Aa!
Al bakalım. Sıra sende.
Hayır lütfen bana bir şey.
Ha?
Ha?
Ondan uzak dur.
Onu bana bırak. Gel bakalım buraya. Hop. Bu kadar basit.
Efendim yardım edin.
Ayağa kalk.
Peki efendim. İleri! Tam hız!
İlerle.
Rota belirlendi.
Efendim bakın bunlar bizimkiler.
Hayır dikkat edin.
Ha, beni özlediniz mi?
Aa! Efendim olamaz, bu çok kötü.
Alın bakalım bunu.
Dikkat et kameraman.
Ah! Ha, bu roketi kafalarında Efendim atış izni verin mi?
Ha, tekrardan merhaba. Ha?
Ha? Hop! Aa!
Ha? Ne oluyor?
Hop!
Aa!
Hop! Hop!
A!
Hop!
A!
Hop!
A!
Hop!
A!
Hop!
A!
Hop! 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 Hop!
A! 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 Ha?
Uslu çocuk. Hop!
Plunger!
İyi iş çıkardın.
Merhabalar.
Pompacı.
Teşekkür ederim. <laughs> Tipine bak lan gerizekalı neye dönüş.
Sus lan.
Ama ayıp oldu kanka. Sus lan gerizekalı. Al sen bunu hak ediyorsun. İyi işte Plunger. Sen de bunu hak ediyorsun. Lan. Olamaz.
Öldüğümü mü sandınız salaklar?
Sakin olun. Hepsi kontrolüm altında.
Hayır, kulağım, hayır lütfen.
Al bakalım şunu. Ye alnının ortasına.
Aa.
İntikam alınmıştır.
Lan ne oluyor?
Ha, mutantı öldürmenin intikamını alacağım.
Hı?
Ha ha ha. Aa.
Hey Titanlar geçiyor.
Speakerman hadi hızlı biraz. Geliyorum kameraman, elimden bu kadar geliyor.
Merhaba Titanlar.
Size güveniyoruz Titanlar.